Selamun aleyküm arkadaşlar. Önce biber tohumlarımı tenekeye ekiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yeni çıkmaya başladı bunlar. Bunlar büyümeye başlamadan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Videosunu sizinle paylaşıyorum. Bunları böyle çıkmaya başladı mı hemen bunları fideleyeceğiz arkadaşlar. Önce onları orada çıktığı gibi gösterdim ve sonra bakın bunları böyle fideledim e, kapların içerisine. Şöyle tek tek ayrıyetten bunları fideliyoruz arkadaşlar. Böyle daha çabuk büyüyor, daha çabuk kökleniyor ve bahçede bize bol verim sağlıyor arkadaşlar. Bunların kökleri kalın ve daha verimli, daha güzel oluyor arkadaşlar. E, kurtlar kesmiyor onları, herhangi bir zarar görmüyorlar bahçenin içine ektiğimiz gibi. Bakın ne kadar büyümeye başladılar. Evet, buna da patlıcanlarımızı ektik. Küçük küçük onlar da kendini göstermeye başladı. Şimdi bunları ıslayacağız arkadaşlar. Bunlar da acı biber. Hepsini şimdi ıslayacağım ve hazırlayacağım bunları arkadaşlar. Siz de yeni çıkan biberlerinizi hemen iki yaprak oldu mu hemen böyle fidelemesini yapın. Kapların içerisinde böyle büyütün arkadaşlar. Bahçenize sonra ekin ve faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.